Al.
Sen de şuraya yap.
Ya, tamam, bir tane daha yapsın. Evet. Tamam.
O nasıl
Şöyle mi? He. Tamam olsun. Evet, hadi Mirza. Bir tanesini oku bakalım.
Bana da soracağım değil mi?
Evet, sana da soracağım.
Ters yaptı bunu.
Ay, Mirza onu ben okurum o zaman. Onu ben okuyayım mı?
Oku.
Evet.
Tamam, ben cevaplayayım.
Ben tamam Bunu ben okuyayım.
Ben okuyayım, okuyayım.
Ters ya. Ondan sonra cevaplayın. Annenin yaptığı en sevdiğin şey ne?
Yemek.
Hangi yemek mesela?
Mantı, sarma.
Başka?
Sonra nasıl ya?
Ne?
Ne anladım?
Geçen yaptığım şey mi?
Ha.
Ha, böyle yufkayla yaptığım kıymalı.
Hı hı.
Evet, rulo var. Evet, sen Emir, en sevdiğin yemek ne?
Evet, tamam. Mantı.
Yani yemek demiştin ama başka şey de olabilir.
Şey, arabayla gezmek.
Hı hı.
Sonra yemek. Sonra
Başka?
Başka vardır ama aklıma gelmiyor. Ailede en çok yaptığın şey nedir?
Yapmayı sevdiğin şey. Evet.
Nedir?
Hı hı. Yani beraber.
Anneannemde de olur mu?
Hı hı.
Motor sürmek.
Evet, olabilir. Sen Emir?
Ne?
Ailenle yapmayı sevdiğin şeyler neler?
Arabayla bir yerlere gitmek.
Bence oyun oynamayı da seviyorsun.
İşte.
Kutu oyunları falan.
Tamam. Okuyabilir miyim?
Hadi oku. Evet, ailen sana kendini nasıl hissettiriyor? Evde kendini nasıl hissediyorsun?
Ailemle beraber. Yani korunaklı.
Beraber vakit geçirmek sana nasıl? Ha,
Tek başıma değil.
evet, yalnız hissetmiyorsun yani.
Yani arkadaşım, yol arkadaşım gibi birisi var yanımda.
Öyle mi hissediyorsun? Evet, bak güzel anlattın. <laughs> Çok duygulandım demiş. Hadi sen nasıl hissediyorsun ailende kendini?
Güzel hissediyorsun. Yalnız hissetmiyorum.
Hı.
Benimkini söyleyemez.
Evet.
Tamam.
Evet.
Tek başıma hissetmiyorum. Yani her şey birbirimize aktiviteler yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra çok güzel geziyoruz, dolaşıyoruz.
Evet, o zaman ben sorayım şimdi. Bana bir şeyi anlatmaya çekiniyor musunuz? Bir şey sormak ya da sormaktan çekiniyor musunuz?
Ben şöyle sormaktan çekinmiyorum da yani mesela bir yarış var.
Hı. Hı. Hı.
Bir şey kazandığımda onu söylemekte çok mutlu oluyorum.
Hı. Evet, olabilir.
Evet.
Paylaşmaya hoşuna gidiyor yani.
Evet.
Emir sen? Yani bir şey mesela sormaya çekiniyor musun ya da anlatmaya mesela bir şey oldu atıyorum kötü bir şey oldu yaptığın ya da mesela.
Ben
He?
<laughs> tuvalet yaptım.
Evet. Ama ne olmuştu?
Ha, tuvalet yaptım oğlum, nasıl bir şey öyle?
Ama o zaman ne yapmıştık? Sana anlatmıştık değil mi?
Güzeldi de kova istiyor kova.
Yani aslında orada korkacağın hani bir şey yok değil mi o söylesen?
Ya sormayacağım.
Evet. Ama aynen.
Sen kova istiyor kova kova.
Ama zaten bir şey yok yani gelip söylemen iyi olmuştu. Çünkü daha kötü şeyler olabilirdi değil mi?
Ya söylemesem evet, giderdik.
Daha kötü şeyler olabilirdi. Yangın çıkabilirdi. Evet. Allah korusun.
Gidersek öyle yani.
Evet. Güzel bir etkinlik oldu. Değil mi?
Bence de. Daha kalmadı mı?